Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Van'dan Gürkan. Geçen gün video paylaşmıştım el yapımı kuluçka makinesi ile alakalı. Tabi o zaman çıkım devam ediyordu. Makinenin içeriğini, sistemini tam anlatamamıştım. Şimdi ise makinenin sistemini anlatacağım size. Şimdi öncelikle bir tane strafor köpük. Bunu gerçi buralar hani balıkçılarda falan da temin edilebiliyor ama o zaman hani bunu yaptığım zaman balık sezonu kapanmıştı. Dolayısıyla temin edemedim. İnternetten istedim, geldi. Şöyle arkadaşlar strafor kutu 50'ye 46 santim. İçine arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi su kanalları yaptım. Normalde şu orta kanala su boşalttığım zaman nem gelişim esnasında 50, 55, 60 civarlarında oluyor. Bu da yetiyor bana. Öbür detaya gelecek olursak arkadaşlar, şu gördüğünüz halı kaydırmaz. Bu çıkımda bunu kullanıyorum. Şu anlık bunu kullanmıyorum. Birazdan bu makinede çıkardığım civcivleri de size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. 120 tane yumurta atmıştım. Bu yumurtaların içinde 15 tane dölsüz yumurta vardı. 5 tane boğularak ölmüş. 5 tane de böyle çıkımdan sonra bir sıkıntı oldu. Yani çıkım oranı %90, 90'ların üstünde. Şimdi çevirme sistemine gelirsek arkadaşlar. Yani kendiniz otomatik çevirme sistemi falan yapayım derseniz bu biraz maliyetli olur. Hani viyolu alırsınız. Çevirme viyolu, motorlu olanlar genelde oluyor. Ama onu direkt kullanamazsınız. Çünkü onun için zaman rölesi lazım. Zaman rölesi olmadığı takdirde motor sürekli döner. Bu da olmaz. Çıkımı etkiler. Civcivler, yani civcivler için zararlı olur. O yüzden bunu düşünüyorsanız motoru sipariş etmeden önce zaman rölesini de göz önünde bulundurun. Ve yapacağınız sistemde, hani şöyle söyleyeyim size, benim yaptığım sistem 12 volt ile çalışabilen bir sistem. 220 voltta kullanıyorum ama adaptörle. Adaptörü görüyorsunuz, 12 volt 5 amper. Yaptığım sistemin içindeki fan. Fan zaten küçük bir şey ama yetiyor. Fan, ondan sonra bir lamba.
Şu lambalar normalde elektronikçilerde bulunuyor. 20 amper, 20 wattlık lambalar. Yalnız şöyle bir şey var. Bundan önce kullandığım lamba arabaların far lambaları oluyor. Biliyorsunuz zaten, uzun kısa. Bunu kullanıyordum. Yalnız bu biraz şey olduğu için, burada çıkıntı fazla olduğu için yumurtalara yakın oluyordu. Lambanın altındaki yumurtalar zarar görmesin diye şöyle ufak 20 wattlık gayet de yetiyor. Arkadaşlar bazı insanlar, bazı kişiler YouTube'da görüyorum. İki tane 220 voltla çalışan ampul koyuyorlar. Altına su koyuyorlar falan. Mahsun abinin dediği gibi 37.7 yakaladığınız takdirde lambanın altına su koymanıza gerek yok. Zaten o nemi yakalıyorsunuz. Mesela ben de tabana koyuyorum, orta kısma gerekli nemi yakalıyorum. Şu lambayı kullanıyorum arka. 12 voltla çalışıyor. Fan 12 voltla çalışıyor. Zaten üstündeki dijital termostat da 12 voltla çalıştığı için her üçü 12 voltla çalışıyor. Şurada şöyle kendimce bir giriş yaptım arkadaşlar. Tüm sistem şuraya bağlı. 12 volt 5 amper adaptörün fişini taktığım takdirde çalışıyor. Zaten birazdan da çalıştıracağım. Elektrik kesintilerinde de elimde 60 amperlik 20 amperlik aküler var. Bunlarla çok iyi bir şekilde makine çalışmaya devam ediyor. Şimdi çevirme sistemini göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi Vial'ın montajını da yaptım. Yaptıktan sonra göstereyim çevirme sistemi. Arkadaşlar günlük olarak 3, 4, 5, hani ne zaman müsait olursam şunu şu şekil şöyle bir tel çıkardım. Kapağını da üstünden deldim. Hiç kapağı açmadan günlük kaç defa denk geldiyse bir şu şekil, bir de şu şekil, hani şu şekil çeviriyorum. Çok da iyi oluyor. Yani dediğim gibi zaten bundan önceki videomu izlediyseniz tam çıkım esnasında olan hani civcivleri falan makine doluyken çekmiştim. Birazdan kafese gideceğim. Oradan da çıkan bıldırcınları göstereceğim. Bazıları diyebilir bıldırcın biraz arsız bir hayvandır. Her ısıda her şeyde şey olabilir. Alakası yok. 3 tane tavuk yumurtası da vardı dölü olarak. Onlar da şu an çıkmış. Onları da size göstereceğim. Şunu demek istiyorum arkadaşlar. Şimdi el yapımı yapabilirsiniz. Sistem mantık aslında basit. Ha bir de şey göstermedim. Mesela dört köşesinde şu şekil. Altta gerçi burada su da boşaltıyorum. Temiz hava girecek delikler açtım her dört köşesinde. Üstte de 3 tane kirli havanın çıkacağı şekilde. Ama şunu unutmayın. Delikleri fanın arkasına gelecek şekilde yapmayın. Çünkü ani nem kaybı olur.
İçerideki nemi direkt dışarı atar. Bu da iyi olmaz. Kapağın üstünü içeriğini de göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar. Burada önceden bir gözlem <laughs> kapağı yapmıştım, olmadı ama şurada pencere olarak yaptım var. Şurada zaten gördüğünüz gibi 1, 2, bir tane de şurada 3. 3 tane de kirli hava. Fan zaten şurada oluyor ama tam fanın arkasında olmayacak şekilde. Bir de arkadaşlar fan içe doğru, yani yumurtalara doğru değil de kapağa doğru üflemesi gerekiyor. Bu probe çıkmış, şimdi şunu şuradan takacağım da. Şu şekil, bu da probu ısıtıcının. Yani fanı her zaman kapağı üfleyecek şekilde yapmanız lazım ki ısıyı dağıtsın diye. Bir de yumurtalara üflemesin diye. Kapağa doğru, yani kapağa doğru üfleyecek. Nem için de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir dakika. Nem için de şöyle bir şey kullanıyorum arkadaşlar. Pilini değiştirdim de hani pilden dolayı acaba pil sağlıklı mı, sağlıklı çalışıyor mu, çalışmıyor diye kalibrasyon olsun diye, yani acaba doğru ölçüyorum diye Ay Yıldız makinenin içine koydum arkadaşlar. Ondan sonra zaten o makine montaj yapacağım. Tekrar yükleme yapmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar gelelim asıl meseleye. Kuluçka makinesi yapmak aslında basit arkadaşlar. Malzemeleri çok bir şey tutmuyor. Ama size şunu söyleyeyim. İnternetten istediğiniz <clears throat> herhangi bir termostatla kuluçka makinesi yapamazsınız. Çünkü şu an benim elimde 5 tane termostat var. Her 5 tanesinde kalibrasyon ayarını yaptım. Bazıları eksik, bazıları fazla ölçüyor. Siz de bunu direkt makine koyduğunuz zaman ısı ya çok fazla olur ya çok az olur. Eğer ki yapmayı düşünüyorsanız olabilir. Hani sizde makine olmaz ama bulunduğunuz çevrede eş, dost, akraba biri varsa ondan rica edin. Dijital termostatınızı götürün. Onu makinesinin içine koyun. Onun ısısına göre kalibrasyonu yapın. Ondan sonra kuluçka makinesinde montaj yapın. Yani ısıyı yakaladığınız takdirde, Mahsun abinin de dediği gibi 37.7'yi yakaladığınız takdirde nem 3 aşağı 5 yukarı çok fazla etki etmez. Tabi aşırı abartılı olmamak şartıyla. Şimdi bir de çalıştıralım arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle adaptörle çalışıyor. Adaptörü fişe takıyorum. Arkadaşlar tüm sistemi bağladığım yere şu şekil bağlıyorum. Fanı temizlemedim. Şu an çıkımdan dolayı ses yapıyor. Sistem şu arkadaşlar. Bu şekilde çalışıyor zaten.
Fan şu şekilde çalışıyor. Lamba yan tarafta. Şimdi kafese geçeceğim. Bu makineden çıkardığım bıldırcınları göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kafeslerin olduğu bölüme geldim. Şöyle göstereyim. Bu makineden aldığım civcivler arkadaşlar. Bunlar gelişim ve çıkım süresi boyunca o makinede olan bıldırcınlardı. Bir altta da öbür makinamda arızalanıp da sonra aktardığım civcivler vardı. Onlar da dün çıktılar zaten. Bunların içinde 3 tane tavuk da vardı zaten. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Çok da sağlıklı bir şekilde zaten. Şu bölmede de dün çıkanlar var arkadaşlar. Aralarında 2-3 tane büyük var, 2 tane. Onlara hani yeme alışma süreci biraz hızlı olsun diye yeme suya karıştırdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, o makinede 3 tane tavuk civcivi de çıkım oldu. Sistem bu. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoları beğenin. Destek olun. Yorum yapın. Merak ettiğiniz her şeyi sorun. Mahsun abi ve Deniz kardeşim çok değerli insanlar. Gereken <laughs> yardımda bulunacaklar. Biz de burada elimizden geldiğini geldikçe yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gerek yaptığımız, çünkü şu an bulundukları bölge biraz sıkıntı. Sadece anlatım yapabiliyorlar. Görselde olmuyor, imkanları yok. İnşallah Allah'ın izniyle bu hastalık bittiği zaman, İstanbul'a döndükleri zaman her şeyi daha detaylı, daha açıklayıcı bir şekilde anlatacaklar. Buna inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.